Oh my my my, oh my my my, yeah. Than a boy with love.
Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün B T S'in yeni çıkacak olan Butter şarkısının teaser'ı hakkında konuşacağız ve army'lerin yaptığı çılgın yorumlara bakacağız. Evet, şimdi videoya geçelim. İlk olarak teaser'ı izleyelim.
Get it, let it roll.
Şimdi army'lerin yaptığı çılgın yorumlara geçebiliriz. Bütün yorumlar beni benden aldı Ödisajeh Dudzvidnududbrihs. Bir sonraki videoda görüşmek üzere milkislerim, bay bay.